Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto para piyasasında yaşanan gelişmelerden sizlere haberdar ettiğimiz Kripto Haber kanalımıza hoş geldiniz. Piyasayı incelediğimiz takdirde günlerdir üst üste düşüşlerin geldiğini görmekteyiz. Baktığımızda zaten bizler hali hazırda özel Telegram grubumuzda 124K dolar civarından short pozisyonlar inşa etmiştik ve eldeki spot pozisyonlarımızı bu şekilde hedge ettik. Baktığımızda bu durumda maalesef birçok yatırımcı tepe noktalardan yeni yatırımlar yaptıklarından ötürü bu yaşanan son düşüşlerde büyük zararlar ettiler. Baktığımızda şu an itibariyle teknik analize göre Bitcoin'de destek noktası yaklaşık 109K dolar civarında. İlerleyen süreçlerde 114K dolar civarını aşıp üzerinde kapanışlar yapamazsa muhtemelen kısa bir süre içerisinde 109K dolar civarına kadar bir düşüş gelebilir. Baktığımızda bu düşüşle beraber muhtemelen Bitcoin fiyatı o seviyelerden destek bulabilir ve özellikle altcoin'lere bir tur daha girişler yapılabilir. Fakat bu yükselişler sonrasında kesinlikle tepki yükselişlerinde kar almak gerekir. Kar alındığı takdirde sonrasında düşüş derinleşse bile alınan karla ya eklemeler yapılabilir ya da girişe stop olunabilir ve daha aşağı noktalardan yeniden giriş yapılabilir. Genelde bizlerin yöntemi bu şekildedir ve genel olarak güzel karlar elde etmekteyiz. Dileyen arkadaşlar bizim özel Telegram grubumuza ücretsiz girebilmek için aşağıda bıraktığım ekip arkadaşımızın Telegram adresine yazabilirler. Şu an itibariyle girişler tamamen ücretsizdir ve bu fırsatı kaçırmamanız daha iyi olabilir. Ayrıca bütün gelişmelerle alakalı bilgilendirmeler yaptığımız açık Telegram grubu linki de aşağıda mevcut. Oradan gelebilirsiniz. Herkese bol kazançlar dileriz.